Evet değerli arkadaşlar, Modül altı Facebook Instagram reklamcılığında dönüşüm takibi modül altıda artık ölçüm raporlama oluşturma. Hocam biz bu reklamlarımızı ölçmek için bunları Excel'de bir tablo yapabilir miyiz? Veya müşterimize gönderebilir miyiz? Veya kendimiz nasıl bunu bir e, nasıl şey yapacağız? Yani bir rapor oluşturacağız. Zaten burada bakın hemen raporlar kısmı var. Yani burayı inceledik. Raporlar kısmına baktığım zaman e, buradan işte e, tablodaki verileri dışarı aktar dediğim zaman, Excel olarak dışarı aktar dediğim zaman ne oluyor? Gördüğünüz gibi bütün verileri bütün verileri dışarıya aktarıyor ve bana Excel olarak veriyor. Ben de oradan kendime göre bu Excel tablosunda ne yapabiliyorum? Bu Excel tablosunda kendime göre ölçümleri yapabiliyorum. İşte çarpıyorum, bölüyorum, e, ölçümleri kendime göre değerlendirebiliyorum. Şimdi e, bu şekilde rapor olarak alabiliyorum. Onun dışında ne yapabiliyorum? E, diyelim ki bir müşterim var. E, şeyleri görmek istiyor, yani reklam sonuçlarını. Buradan tarihe bakıyorum. Son işte on beş günlük atacağım diyelim ki. Son on beş günlük getiriyorum. Buradan e, sonuçları sonuçları şöyle yapıyorum. Son on beş günde verdiğim reklam sonuçları burada olduğu ortaya çıkıyor. Ve bunu da işte e, page screen yapıp hani şöyle şuradan tutup şu şekilde de müşterime atabilirim. Yani bu şekilde de al-, alıp birisine göndermek istiyorsanız gönderebilirsiniz. Yani o şekilde de yapıyoruz. Veya dediğim gibi buradan raporlar kısmına gelip buradan raporda çıkarabilirsiniz. Yani buradan bu şekilde e, raporda oluşturabiliyoruz. E, başka düşünüyorum anlatacağım. Ha, şey var. E, bir sonraki ders neydi? Ona bir bakalım. E, asıl dikkat edilecek ölçü. Tamam. Şimdi burada bir de şeyler var arkadaşlar. Yani benim e, mesela diyelim ki e, diyelim ki kampanya kısmına geldim. Burada şu kampanyamın bu kampanyamın e, bana şeyi nedir? Yani kimler tıklıyor bu şeyi, reklamı? Buradan bakıyorum. Hmm, dokuz, elli beş yaş, altmış dört yaş. Daha çok onlara göstermiş bunu.
Niye böyle yaptın diyorum. Ben aslında daha gençlere hitap ediyorum. Dolayısıyla da daha az, e, yani bir deneme yapmış ama yanlış kişiye gösterdiği ortaya çıkıyor. Anlatabiliyor muyum? Ya da sonuç olarak bu. Ha, göstermeye bakalım. Tamam, şurada gösterme var. on beş bin kişiye göstermiş elli beş altmış dört arasında. on bir, altmış beş üzerinde on bir bin kişiye göstermiş. Aslında ne olmuş? Bu hiç reklama bakmamışız. Burada mesela yanlışlık yapmışız. Neden? Ya ben altmış beş yaş üstündeki kişiler görsen olur, görmesen olur. Dolayısıyla da param boşa gitmiş. Buradan o anlaşılıyor. E, dolayısıyla da buradan e, başka ne yapabiliyorum? Burada şey var. Bir sürü buradan bakabilirsiniz. Mesela platformlar var. Yani benim nerede gösterdin? Facebook'ta mı, Instagram'da mı? Bakıyorum şöyle. Ee, yani tamamen Facebook'ta gösterdiği ortaya çıkıyor. Yani reklam sonuçlarıma. Şöyle yapayım, maksimum yaparsam. Burada gördüğünüz gibi mesela şurada bu reklam için yüz yetmiş dokuz e, Facebook göstermiş. Instagram doksan sekiz göstermiş. Bu şekilde yapabiliyorum. Şuradan eyleme göre e, kategori. Buradan mesela diyelim ki platform ve cihaz diyelim. Ha, yani hangi cihazlardan geldiler? Onları bile gösterebiliyor. Platform, medya türü. Medya türüne bakıyorum. İşte buradan da video mu yoksa şey mi daha güzel göstermiş. Bakın video on dokuz bin. on dokuz bin video. Zaten bu video reklamıymış hep. Onu video olarak göstermiş. Bu şekilde, bu şekilde de buradan da ne yapıyoruz? Heh, işte bu reklam alanı. Bakın bu reklam alanı da çok önemli. Yani hangi reklam alanında benim şeyimi gösterdin? Ee, heh, yani benim hangi reklam alanında şöyle yapalım, göstereyim dediğimiz zaman tabii şey yapıyorum. Şimdi bakın burada mesela buradan çok güzel bir şey bu. beş bin altmış sekiz tıklama gelmiş. Bunun iki bin üç yüz elli biri Facebook akışlarından. Video akışlarından sekiz yüz. Audience'dan iki yüz altmış bir. Ee, Instagram'dan kimse gelmemiş mi? yedi yüz on kişi buradan gelmiş. yedi yüz on kişi. yüz altmış sekiz kişi buradan tıklamış. Yani aslında zaten şuradan da ortaya çıkıyor. Yani bu platform, platformdan ortaya çıkıyor. Bakın Facebook zaten Buradan daha güzel gözüküyor. Facebook'ta ama hangi şey diye, yani Facebook'un hangi platformundan, reklam alanından göstermesi için onu reklam alanından yapıyoruz. Yani e, buralarda arkadaşlar bunlara bakabilirsiniz. Bunlar nedir hocam? Yani biz ne yapıyoruz böyle? Ya işte reklam performanslarına bakıyoruz, ölçüm yapıyoruz. Yani buradan bir değerlendirme yapıyoruz. Dışarıya alıyoruz, çarpıyoruz, bölüyoruz. Ama ben yani şu anda kafamız karıştı. Bizim asıl nereye bakmamız lazım? Yani bir reklamda önemli metrikler nedir? En önemli olarak nereye bakmam lazım? Onu da bir sonraki videoda artık konuşacağız. Bir sonraki